Selam Wolfianlar, ben Emre McCall. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır araştırmasını yaptığım, uzun uzun zamandır aradığım bir şeyi arkadaşlar, Tyler Posey gerçek telefon numarasını buldum. Ve bugün, bugün sizlerle beraber WhatsApp'tan Tyler Posey ile konuşuyorum. Hazır mısınız? Videoya başlamadan önce hemen bir like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, karşınızda arkadaşlar Tyler Posey'in numarası. Ee, gördüğünüz gibi dokuz tane numara denedim. dokuzun sekizi de saçma sapan şeyler çıktı. Aslında elimde beş altı numara daha vardı ama ben bu sefer doğru olduğuna inanıyorum. Bunun gerçek olduğuna inanıyorum. Çünkü bunda hiçbir tanesinde olmayan bir şey var. Bu fotoğrafın, yani bu hesabın biyografisinde on iki on iki iki bin on dört yazıyor. Bilen var mı bilmiyorum ama on iki on iki iki bin on dört, e, Tyler Posey'in annesinin vefat ettiği gün. Bu yüzden bunun gerçekten o olduğuna inanıyorum. O yüzden, ee, başlayalım. Bir merhaba yazalım Tyler'a. Tyler'a bir merhaba yazalım. Hi. Hi yazıyorum. Şu anda çevrim içi bu arada. Çevrim içi ama acaba görür mü bilmiyorum ki. Bekliyorum. Merhaba yazdık arkadaşlar. Çevrim içi. Allah bilir kim <laughs> Dylan'la falan mı konuşuyor acaba? Arkadaşlar görüldü attı. Şu an gör yazıyor. <laughs> Tyler yazıyor. Şu an bize yazıyor. Hey. Hey yazdı. Dur. Hemen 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 heyecanlanmaya gerek yok. Belki o değildir değil mi? Bir ha- nasılsın bir halini hatırını soralım değil mi? How are you yazıyorum. Soru işareti de koyalım. How are you? How are you yazdık. Görüldü geldi. Görüldü geldi. Artık tamam. Yazıyor şu anda. Yazacak herhalde. Vallahi yazıyor. Vallahi yazıyor. Yazıyor, sildi geri yazısını. I'm cool. I'm cool but I'm afraid I don't know you. Ben iyiyim ama sanırım seni tanımıyorum yazıyor. Hadi. Hadi. Ne yazsam lan? Ee, üzgünüm. Ee, çok kabayım. Çok kabayım. Let me introduce introduce myself. I am Emre Dakhan. Kendimizi tanıttık. Oğlum şu anda Tyler Posey ile konuşuyorum. İnanamıyorum ya. Hayır, ben daha emin olamadım. Hayır. Ben daha emin olmak için belli birkaç soru sormalıyız. Yani belki yalan söylüyordur. Sanmıyorum. Çünkü cool. Her şeye cool yazıyor lan. Tyler bu kadar cool kelimesini kullanıyor muydu? Ben hatırlamıyorum bu kadar çok kullandığını. Ah. Tyler mısın diye bir soralım değil mi abi? Sen Tyler mısın diye. Are you Tyler? Soru işareti. Oğlum şu anda var ya, kalbimin atışını bir duysanız var ya, kalbim ne biçim atıyor. Uf. Are you Tyler? Hadi cevap ver. Ay ay ay. Gö- vallahi gördü. Yazıyor. Yazıyor. Yazıyor vallahi yazıyor. Are you Tyler yazdık. Sen Tyler mısın dedik. Bir daha ya sildi. Yazıyor. Şu anda yazıyor. Bir daha sildi. Bir daha yazıyor. Yazacaksan yaz artık. Bir daha sildi. Yep dude. Yep dude. Evet kanka. Oha, bana kanka dedi. Ama inanamayız çünkü bilmiyorum. Sanmıyorum ya. Şey diyelim değil mi? Kanıtla bize. Tyler olduğunu kanıtla diyelim değil mi? Can you prove it? Can you prove it? Kanıtlayabilir misin bize bunu? Ne bileyim, bir fotoğraf falan, bir ses kaydı, ses kaydı atar belki. Bir ses kaydı atarsa. Oğlum! Çok heyecanlıyım şu anda. Yazıyor. Allah. Oh shit. Here we go again. Sure, wait. Wait. Bek elbette bekle dedi. Gülücük attı. Gülücük attı. Bekliyoruz. Bekle dedi. Bekleyeceğiz. Bekle dedi. Bekleyelim bakalım. Oh shit. Oh shit. Oğlum, nasıl heyecanlandım şu anda var ya. Of, kalp atışlarımı duymanız lazım. Bak, tıp tıs tıp tıs tıp tıs, şöyle şöyle yapsam gelmez mi? Gelmez ama şu anda felaket. Kalp atışlarım lank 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 şu anda. Okey diyelim. Aa vallahi şey koymayı unuttum ha. Parantez koymayı unuttum. Wait. Görüldü attı. Görüldü attı. Ses ses kaydı mı atacak? Fotoğraf mı atacak? Ay. Hadi canım. Hadi. Sen ciddi olamazsın. Şey yazdı. Do you believe lol? Gülmekten ölüyormuş şu anda. İnandım mı yazdı. İnandım. İnandım. Dur. Oh my god. It's really you. Wow. Tyler, I'm your big fan. Dedim ki Tyler, senin e, gerçekten sensin. Dedim senin çok büyük bir hayranınım yazıyorum şu anda. Actually, aslında I have a YouTube channel. I have a YouTube channel channel called Emre McCall. Ne yazsak başka? And I'm trying to make best videos. E, videos değil, videos. Trying to make the best videos about. Heyecandan yazamıyorum arkadaşlar. Vallahi hala çevrim içi. Benim yazmamı bekliyor herhalde. Teen Wolf. Gönder. Yanlış bir şey yazmadık değil mi? Yok. Ee, Tyler, senin büyük bir hayranınım. Aslında benim bir YouTube kanalım var. Emre Dağhan isminde. Ee, en iyi videoları çekmeye çalışıyorum. Teen Wolf'la ilgili yazdım. Aa, çıldırıyorum şimdi. Çıldırıyorum şimdi. Aa, yazsana be adam. Oğlum, gerçek misin sen ya? Çevrim içi hale bekliyorum. Fantastic. I will check your uh, check out your channel. Uh, you can be sure about this. Efsane. Kanalını kanalına bakacağım. Emin olabilirsin bundan yazmış. Tyler Posey kanal Tyler Posey kanalımıza bakacak gençler. Oha, oha. Şey yazalım o zaman. Oh, thank you so much, Tyler abi. By the way, by the way, can, can we talk e on Facecam? Dedim çok teşekkür ederim Tyler abicim. Bu arada hmm, Facecam'den konuşabilir miyiz dedim. Uuu. <laughs> Şu an çıldırıyorum. Konuşabilir miyiz abi? Abi hadi cevap ver. Bu arada halen çevrim içi gençler. Abi Tyler Posey ile konuşuyorum şu anda. İnanılır gibi değil. Aa, şey yazdı. Oh, I'm afraid no, maybe next time. Aa, üzgünüm. Ee, belki başka bir zamana demiş. Ee, o zaman şey yazalım. Okay Tyler abi. Okay Tyler abi. Vallahi yanlış yazıyorum ha. Would you like like to would you like to say something to my followers?
Dedim ki tamam Tyler abi, e, Allah razı olsun yazdığın için bana, cevap verdiğin için, e, takipçilerine bir şey söylemek ister misin yazdım. Ta- kanalımıza bu arada arkadaşlar Tyler Posey gelip yorum da atabilir büyük ihtimalle. Gelirse yorum atar diye düşünüyorum, videonun altına belki yorum atar, biz de Tyler Posey'in yorumunun altında doluşuruz. Ne diyorsunuz? Ah, çıldırıyorum şu anda. Çevrim içi şu anda. Çıkmadı hala. Helal olsun, adam çıkmadı ya. Adam gibi adam. Sure, uh, what's up guys? Emre is awesome man. Maybe we can meet on the face cam next time. Next time ne zaman next time? See you guys all, peace. Ee, elbette demiş. Merhaba gençler. Emre Emre harika bir adam. Belki e, facecam'den görüntülü konuşabiliriz. E, ile bir sonraki sefere. Hepiniz görüşmek üzere. Barış yazmış. Yani görüşmek üzere anlamında. O zaman biz de şey yazalım. Thank you Tyler. Tyler Reis. Goodbye. Gecenin bu saatinde adam bize yazdı, helal olsun. Goodbye yazdık. Bakalım başka bir şey diyecek mi? Bye. Bye yazdı. Evet arkadaşlar, bye yazdı. Gördüğünüz gibi Tyler Posey, sanırım gerçek Tyler Posey ile konuştuk. Bu tür videoların devamını gelsin istiyorsanız yakın zamanda da Kurt Adam Peter'ı arayacağım. Ondan sonra da Meredith'i arayacağım. Allison'ı arayacağım. Böyle çat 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 bir sürü gerçek video yapacağım. Hepsi tamamen gerçek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Tyler Posey'i de şu anda konuştuğumuz Tyler Posey de gerçek. Kanala abone olmayı, sürümüze katılmayı, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.